Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina ve Habibina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme ehdina fîmen hedeyt ve afina fîmen afeyt ve tevellena fîmen tevelleyt ve barik lena fîme a'tayt ve qina vasrif anna birahmetike şerre ma qadayt. Fe inneke taqdi ve la yuqta aleyk. İnnehu la yezillu men valeyte ve la ya'izzu men adeyt. Tebarekte Rabbena ve tealeyt. Felekel hamdu ala ma qadayt. Nestağfiruka Allahümme ve netubu ileyk. Nestağfiruka Allahümme ve netubu ileyk. Nestağfiruka Allahümme ve netubu ileyk. Allah'ım, göklerin ve yerin yegane yaratıcısı sensin. Kulluğumuz, ibadetimiz, imanımız yalnızca sanadır. Sadece seni Rab olarak kabul ettik. Sadece sana ibadet ederiz. Allah'ım, hayat içerisinde bizlere sunmuş olduğun en güzel nimet şüphesiz iman nimetidir. İman nimetini hayat boyunca muhafaza edebilecek bir cihadı ortaya koyabilmeyi sen bizlere nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi, günahlarımız çok, eksiklerimiz fazla. Günahlarımızdan dolayı sana tövbe ve istiğfarda bulunuyoruz. Sen tövbelerimizi kabul eyle Allah'ım. Sen günahlarımızı bağışla Allah'ım. Sen bizlere affeyle Allah'ım. Ya Rabbi, nesillerimizi, gençlerimizi İslam'a hizmet edecek, zulmü, zalimi durdurabilecek şekilde yetiştirebilmeyi bizlere nasip ve müyesser eyle. Ya Rab, şu anda dünyanın birçok yerinde Müslüman kardeşlerimiz zulümle karşı karşıyalar. Onların başlarındaki zalimleri, diktatörleri, münafıkları, kahhar ve muntakim sıfatınları kahr perişan eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbi, mazlum Müslüman kardeşlerimize yardım eyle. Onları zalimlere karşı muzaffer eyle Allah'ım. Ya Rabbi, Suriye'de, Mısır'da, Ürdün'de, Lübnan'da, Orta Doğu'nun neresinde olursa olsun zulüm gören Müslüman kardeşlerimize yardım eyle Allah'ım. Filistin'deki mücahit kardeşlerimize yardım eyle Allah'ım. Ayaklarını sabit kıl Allah'ım. Düşmana karşı kalplerindeki korkuyu at Allah'ım. Korktuklarından emin eyle Allah'ım. Attıklarını isabetli eyle Allah'ım.
Amin.
Zulmün sinesine saplanacak keskin bir hançer eyle onlara Allah'ım.
Amin.
Siyonistleri kahreyle Allah'ım.
Amin.
Siyonistlerin zulmüne rağmen sesini çıkartmayan, en ufak bir faydası dahi olmayan sözde Müslüman yöneticileri, münafıkları sana havale ediyoruz. Sen onları kahreyle Allah'ım.
Amin.
Sen onları rezil rüsva eyle Allah'ım.
Amin.
Müslümanlar olarak nasıl ki tevhidi getirdiysek, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah deyip gönlümüze sana olan imanı yerleştirdiysek, hayat içerisinde de ümmet bilinciyle bizlere vahdet eyle Allah'ım.
Bizlere vahdet nimetini lütfeyle Allah'ım. Vahdet nimetiyle bir araya gelip aynı safta küffara karşı cihad edebilecek cesur yiğitler eyle bizlere Allah'ım. Neslimizden fatihler çıkar Allah'ım. Selahaddinler çıkar Allah'ım. Bugün onlara muhtacız. Onları yetiştirebilecek bir bilinci sen bizlere lütfeyle Allah'ım. Zalimleri kahru perişan eyle Allah'ım. Ya Rabbi günahlarımızı muzaffer olmamıza engel eyleme. Günahlarımızı nusretine engel eyleme. Günahlarımızdan tevbe ve istiğfarını diliyor. Müslüman kardeşlerimiz için muzafferler ihsan etmeni bekliyoruz ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Kardeşlerimiz büyük bir zulüm altında. Kadınlarımızın iffetine göz dikilmekte. Çocuklarımız açlıktan can vermektedir ya Rabbi. Bu zulmü durdurabilmeyi, onların intikamını alabilmeyi sen bizlere nasip eyle Allah'ım. Onların intikamını alabilmeyi sen bizlere nasip eyle Allah'ım. Onların intikamını alabilmeyi sen bizlere lütfeyle Allah'ım. Zalimleri kahru perişan eyle Allah'ım. Bu uğurda mücadele edecek, söz söyleyecek, gayret edecek olan yöneticilerimizin önünü aç Allah'ım. İşlerini kolaylaştır Allah'ım. İstişare heyetini cesaretli kimselerden eyle Allah'ım. Sen onlara yardım eyle Allah'ım. Bizleri de şuurlu, bilinçli, müminlere yardım edebilecek cesur yiğitler eyle Allah'ım. Ya Rabbi sen yardım ettiğin zaman en büyük zorluklar dahi kolaylaşır. Senin yardımın olmadan en ufak bir iş bile bizler için imkansız hale gelir. Sen bizlerden yardımını eksik eyleme Allah'ım. Yardımı hak edebilecek bir hayatı ortaya koyabilmeyi bizlere nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi sen bizleri muhafaza eyle. Eşlerimizi, çocuklarımızı muhafaza eyle. Müslümanları özgürleştirecek, Müslümanları hürriyetine kavuşturacak büyük komutanlar lütfeyle neslimizden Allah'ım. Neslimizden büyük komutanlar bizlere lütfeyle Allah'ım. Fatihler, Selahaddinler yolla Allah'ım. Onları yetiştirecek yiğit babalar, yiğit anneler olabilmeyi bizlere nasip eyle Allah'ım. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.